Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Granny oynuyoruz. Korku oyunu. Korku oyunları gelsin mi? Yorumlara yazın. Bunun ikisi de varmış sanırım. Bir dakika. Arkadaşlar bunun ikisi de varmış. Oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu videoya bilmiyorum 110 like falan gelirse bunun ikisini de oynayacağım. Arkadaşlar tamam mı?
Gitmem çünkü babam seni çok kızar.
Tamam.
Telefonu bir daha vermem.
Arkadaşlar biz bunlarla video çekemeyeceğim için o yüzden hemen işimi halledeyim. Ne bakıyorsun dayı? Al. Al öldür dayı. Arkadaşlar öldük. Day 2. Day 2. Evet arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Nerede lan bizimki? Tövbe tövbe. Ne? Gelsene. Kör bu.
I see you.
Kör. Vallahi de billahi de. Arkadaşlar bu kör. Çok ses yaptım lan. Bakalım aşağımızda mı? Aşağımızdaki direkt atlayalım. Suratına direkt atlayalım. Gelmiş bizimki. Ne bakıyorsun dayı? Önce düşük şimdi kaç. Basıyoruz öyle mağara bir kere tek. Koşarak geliyor lan. Çok korktum. Arkadaşlar ben kamerayı ortaya mı koysam? Karar veremedim. O yüzden buraya koyacağım. Gitmiyor bizim bu kar. Kar gitmiyor kar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oraya şimdi bak.
Arkadaşlar sen biz Granny'de başarılı değiliz. Arkadaşlar biz Granny'de başarılı değiliz. Korkuyorum. Korkuyorum. Ben buraya geldim. Oyunu başa alacağım. Neyse. Hemen devam edelim. Ben kolay aldım çünkü buna da ben korkuyorum. Zoru alsaydım hallerimiz ne olacaktı kim bilir. Zoru almadım Allah'tan. Alsaydım ne olacaktı kim bilir. Day 1. Day 1. Buralarda belki bir şey vardır. Kuş, çakal. Çıksana. Çıksana oğlum. Ne bakayım ben? Ne bakayım? Korktum. Ne yapacak ki? Day 2. Ve biz yine buradayız. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Alalım. Tamam. Ne yapacağım biliyorsunuz. Biliyorsunuz çünkü. Al bakalım. En değer verdiğim vazoyu kırdım. Geliyorlar. Korkuyorum. Lan! Oha. Öldük. Neyse, bu kadarcık korku bu kadarcık yeter. Bunun devamını Arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olup 110 like 100 like atarsanız bunun devamı gelecek. FIFA videoları da gelecek arkadaşlar. O yüzden like edin. Bu kadarcık korku çünkü bana da yeter. Ve bye bye.